İnni zâhibun ila Rabbi. Ben Rabbime gidiyorum. Rabbe gitmek ne demek? Rab bir yerde mi duruyor ki gidiyorsun? Hayır. İşte yani sizin arzularınıza göre davranmayacağım. Toplumsal arzular beni belirlemeyecek. Yani hakikati toplum hatırına satmayacağım. Babamın hatırına satmayacağım. Ailemin hatırına satmayacağım. Hakikatin alnına leke olmayacağım ve leke sürmeyeceğim. Bu çok önemli bir mesaj. Ve ondan sonra sınandı, sınandı. Elindeki en sevdikleriyle sınandı. Zaten öyledir. En sevdiklerin bile doğru yolda yürümene engel oluyor veya tökezletiyorsa onu şöyle usulca, zarar vermeden bir tarafa koy veyahut da servis yolu aç canım. Ne olacak yani? Geçitler servisten olsun. Yolu tıkamışsa. Şöyle yandan geç ama devam et. Yolcusun, unutma. Sana verilen nimetler eğer seni yolundan çevirirse verilen nimetler belalara dönüşür. Onun için servetin nimetin mi belan mı? Evladın nimetin mi belan mı? Aklın nimetin mi belan mı? Buyurun. Hatta hatta inancın nimetin mi belan mı? İnancın belaya dönüştüğünü görmüyor muyuz? Kur'an'da buna atıfta bulunmuyor mu? İmanınız sizi ne büyük fenalık işletiyor diyen ayet Kur'an'ın ayeti değil mi?